Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Burada arkadaşlar vücudumu bulacağım. Şimdi vücudumu bulmaya gidelim. Hemen. Arkadaşlar benim vücudum nerede? Ve benim vücudum yok. Burada hep bir tane vücut var. Bunlar kimin acaba? Benim kendi vücudumu bulmam lazım. Bu kimin gözü, benim de olabilir. Yok ya. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Arkadaşlar. Hmm, burada kimin bacağı var mı? Hmm. Şöyle bakalım iyice. Diğer haritaya bakalım bir. Diğer haritada yoktur ya. Allah'ım. Arkadaşlar. Tsunami gelmez inşallah. Uyarı tsunami gel. Tsunami gelmez inşallah dedim, geliyor. Kaç. Hı. Kaç. Kaç. Gitti mi? Hı. Şimdi arkadaşlar. Tsunami gelmez inşallah diyeceğim, geri gelecek. Bu benim bacağım olmalı ve benim bacağımı alalım. Kendi bacağımı aldım. Ana kendi bacağımı alınca yüzüm de tamamlanıyor. Bir haritaya bakayım. Belki bulurum. Yok ya. Ana burası neresi? Ha burada başka oyunlara giriyoruz. Şimdi biz bir ormana gidelim arkadaşlar. Bacağımı buldum, bir bacağımı. Şimdi benim kolum olmalı ve değil.
Benim kolum bacağım yok arkadaşlar ya. Arkadaşlar benim bacağımı biri almış olabilir mi? Nerede benim bacağım? Ayağım. Her yerim aslında. Bu ne? Hiçbir yerde bir şey yok benim. Şurada bir tane ip şey var. Ana, nereden çıkacağım arkadaşlar ya? Vallahi sinirlerim bozuldu. Haritanın üstünden geçelim mi bakalım. Nerede olabilir ki? Anam da benim mi? Şimdi bu benim gibiymiş düş gözüksün ilk önce. Neyse kolumu çıkartalım biz. Ya tek bacaklı kalmalıyım mı arkadaşlar? Böyle bir şey olur mu? Bu kimin kolu? Bu benim değil. Ya arkadaşlar benim bir şeyimi gördüyseniz abone olun, like atın, yorumlara yazın. Uyarı geliyor. Ne geldi oğlum? Kişisellere gidelim. Ha, ben sıkıştım. Arkadaşlar şu an dağların üstüne çıkıyorum. Bir, iki, üç tane. Bu benim olmalı. Ya nasıl? Yok ki bir şey. Benimkiler yok arkadaşlar. Benimkiler insanlarda olmalı. Baksanıza. Ana bir tane bacağımı buldum. Ah, yüzüm.
Ben nereye geldim? Diğer haritaya geldim. Ay buradan düşerim arkadaşlar. Bu ne? Ay ahla. Dur buradan çıkalım bir kız. Çekil. Ben üstümü bulmam lazım. Kendim yani vücudum mudur şu? Vücudum mudur? Dur. Nedir? Şunu şey yapmak istiyorum. Nereye gideceğim? Vücudum. Nerede benim vücudum arkadaşlar? Gören varsa söylesin Tuğçe abla. Nasıl görmediniz? Görmedin. Tuğçe nasıl görmedin? Falan falan melan değil. Ben de sizden destek alayım. Arkadaşlar abone olup like atın. Like atın. Sizden biraz destek alayım ben. Baksanıza hiç sizden destek alamıyorum. Bu kimin kolu? Bu hiç kimsenin kolu. Bu ne böyle yatak mı olur? Ya bilgisayardım ben böyle. Dur bakayım. Şöyle. Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Hmm, Allah'ım. Buradan uzak dur. Kart. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Ah tamam. Şimdi arkadaşlar bizim şuradan şöyle biraz biraz şöyle. Ya burada neden hiçbir şey yok?
Kardeşim zıpla. Zıpla. Zıpla diyorum. Zıpla. Hayır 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 o bacak. Tamam. O bacakmış, erkek bacağımış. Benim bacaklarım zaten tamamlandı. Ama benim kollarım yok. Kollarım. Oyuncu Tuğçe bu benim. Arkadaşlar benim karakterim beyaz mı bilmiyorum. Evet beyaz doğru ya. Tamam. Arkadaşlar ben bir kolumu buldum. Oyun bana ödül verdi. Şimdi benim vücudum ve diğer kolum kaldı. Yani sağ kolum kaldı arkadaşlar. <clears throat> Allah'ım karlı yere geldim. İnşallah bir vücudum bulabilirim bir tane. Bir tane var mı? Ne olur beyaz bir tane. Oh, bu kimdi fakat? Fakat diye birim var oyunda. Ya ben burayı açsam. Hmm. İlerleyebiliyor mu? Tamam. Olmuyor. İlerleyebiliyorum da olmuyor. Ya arkadaşlar benim vücudum falan yok. Tamam iyi de burada kim sallanıyor? Ben sallanmıştım. Bekle yeni sallanayım. Yok ya. Kadın orada benim şeyim var mı bir şeyler? Ben buraya kaç kere baktım ya. Ama oğlum. Ben kiminin kimini aldım, bu benim değil. Tamam. Kafamı da çıkartabiliyorum. Dur bakayım. Yok çıkartamıyorum. Ya kafa neden diyor o zaman? Buraya. Oğlum orada bacaklar yayıyorlar. Şimdi mi deme bana. Görsün burada.
Göğsüm buldum. Arkadaşlar son kolum kaldı. Bana yardım edin. Artık kolsuzum. Kolsuz hayata devam edeceğim. Bu ne? Bunu ben alacağım. Af! Ya. Arkadaşlar o benim değildi. Kızım da ben çalacağım. Ya kolum nerede? Diğer haritada mı? Burada mı? Ya buraya aç oyun bana ya. Ana açıldı. Açıldı, gireyim mi arkadaşlar? Ya girmeyeceğim bugün ya. Bugün bu tarafa girmeyeceğim. Arkadaşlar tabii şaka yaptım. Açılmadı. Bu oyun bana bunu açar mı sizce? Ya ikide bir şuna gidip duruyor. Arkadaşlar bir kolum yok. Nasıl sallanıyor? Az önce sadece kafam vardı, sallanıyordu maşallah. Hem de çok hızlı. Acaba şurada mı kolum ya? Yok ya. Ya kolumu arıyorum. Allah'ım kolum nerede nerede? Bu benim değil. Bu kimin? Bu da benim. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar kolum yokken çıkabiliyorum. Aha da kesin o. Burada olabilir mi? Ya bence bu haritada diğer kolumda. Evet evet bu haritada. O haritada her yere baktım. İki kere baktım, beş kere baktım, üç kere baktım. Hiçbir yerde yok arkadaşlar ya.
Ben bu eve bakmış mıydım? Hayır, bakmıştım. Bakmıştım ben bu eve. Hmm, Beren diye biri var. Hayır, hayır, o benim kolum galiba, galiba, galiba. Ama idareli kullanabiliriz yani. Heh. Hayır. Ama bu Duygu ve benim kolum gidiyor. O yüzden ben kendi kolumu alacağım. Arkadaşlar, benim kolumu göre, görenler varsa baksın arkadaşlar, iyice bakın etrafa. Ben size şöyle göstereyim. Böyle, böyle. Böyle bir yer arkadaşlar ya. Bulamadınız mı? Tamam, sizi zorlamayayım ben. Hayır. Tsunami nasıl gelebilir? Hayır, hayır, hayır. Kolum, kolum, kolum. Beren yok. Beren al kolunu ya. Beren'in kolu. Her şeyde Beren var. Bir bakacağız, bu ikisinde Beren var. Arkadaşlar ya, hiçbir şey olmuyor. Bu nedir ya? Öf. Duygu Allah'ın. Bir şey derdim ama. Yok. Şimdi ben ne yapayım? Arkadaşlar. Kolum. Kolum yok. Arkadaşlar. Bu videoya ya atlayamıyoruz. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse Roblox videolarının devamını çekeceğiz. Arkadaşlar ya ben tek kolsuz gelin videoyu bitireyim. Şimdi ben sakatım artık. Evet, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ve bye bye.